Kanalımdan herkese merhabalar. Alev Alev dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Dizi final oluyor. Gönül isterdi ki final olmasın. Ama maalesef bu izleyeceğimiz bölüm son bölüm olacaktır. Dizinin finalinde ise mutlu son olacaktır. Çiçek İskender'i polise ihbar etti ve İskender hapse girdi. İskender Çiçek'e bu yaptığından dolayı dargındır. Çiçek ise İskender'den özür diler ve aşkını itiraf edecektir. Ve böylelikle İskender ve Çiçek aşkını bu bölümde göreceğiz. Ozan ise iyileşecektir. Çelebi de bu bölümde öldüğünü göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Videomun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.